Çocuklar bakar mısınız? Ayaz odasını biraz fazla dağıtmış değil mi? Burası Ayaz'ın oyun odası. Ayaz burada oyun oynamış. Biraz etrafı dağıtmış değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yaptın? Hangi oyunları oynadın bize göstersene.
Bunlara bir sürü oyun oynadım.
Evet, Çınar abisi geldi. Onunla bir sürü oyun oynadılar. Ama şimdi dışarıda yağmur yağıyor. Ve bizim penceremize bir tane böcek gelmiş. Şimdi ona bakacağız değil mi anneciğim?
Neden? Nereden gelmiş bu böcek?
Hadi gel yağmuru gösterelim arkadaşlara. Havuzun içine nasıl yağmur yağıyor. Bakın, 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 bakın. Ayaz'cığım dikkat edelim.
Anne, anne.
Ay bakar mısınız havuzun içine çok yağmur yağıyor.
Fırtına gelmiş.
Fırtına gelmiş.
Şimdi e, bulutlar birbirine çarpmış.
Evet, nerede bizim böceğimiz?
Sonra yağmur olmuş.
Böcek nerede böcek? Hadi böceği gösterelim. Bakın buraya bir tane küçük sinek mi bu? Ay, elleme elleme anneciğim. Galiba yağmurdan kaçmış Ayaz. Gördün mü anneciğim?
Nereden gelmiş?
Dışarıdan gelmiş. Şu bahçedeki ağaçları görüyor musunuz? Evet, bu ağaçların diplerinden gelmiş böcekler. Çünkü çok yağmur yağıyor. O yüzden bizim penceremize saklanmış.
Eli, eli mi?
Ellemek mi istiyorsun? Hadi elle bakalım bir kere.
Ellemeyeyim.
Elleme değil mi? Korkar kaçar, kaçmasın.
Ama
Nerede bu böcek? İşte burada yürümeye çalışıyor. Merhaba böcek, hoş geldin.
git.
Ya sen yağmurdan mı kaçtın? Bizim evimize mi geldin? Bu nasıl bir şey? Bakın nasıl yürümeye çalışıyor. Bakın bakın bakın.
<laughs> Bu böcek değil, bu sivrisinek.
<laughs> Ne bu?
Sivrisinek.
Ay bu bir sivrisinekmiş. Ayaz öyle dedi. Ama ben ne olduğunu tam anlayamadım. Küçücük minnacık mini minnacık bir böceğe benziyor.
Merhaba ey sivrisinek. Sen nereden geldin sivrisinek?
Ne dedi sana?
E, sen konuştur onu.
Ben mi konuşturayım?
Evet.
Merhaba Ayaz, ben yağmurdan kaçtım.
Ah.
Dışarıdan sizin bahçenizden geldim.
Ama keşke e, bak bu ağacın altına saklanmıştan.
Evet, nerede? Evet, Ayaz. Ee, arkadaşlar bilmiyorlar. Biz onlara bulunca gösterelim. Bizim bahçede kaplumbağalarımız var, değil mi? Evet, biz kaplumbağaları bulunca sizlere video çekeceğiz. Sizlere de göstereceğiz. A- Ayaz kaplumbağaları çok sever. Hatta evimizde de su kaplumbağalarımız var, değil mi Ayaz'cığım? Hadi bize göster, su kaplumbağaların nerede? Hadi göster.
Nerede, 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 nerede?
Bak bak üst üste çıkmışlar.
Neredeler? Ah, bakın buradalar. Burada balıklarımız var. Merhaba balıklar. Ne yapıyorsunuz?
Hadi suyun içine girin.
Size gösterelim mi kaplumbağalarımızı? Bakın.
Anne birazcık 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 elleyebilir miyim?
Merhaba kaplumbağalar. Ama onları ellemeyelim, değil mi?
Ama anne.
Ama ellemeyelim, yazık. Onlar orada yaşıyorlar. Gel bakalım, gel bakalım. Merhaba kaplumbağalar. Ne yapıyor? Ay, ay, Ayaz. <laughs> Ayaz. Niye onları elledin anneciğim ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi? Ne kadar güzel yüzüyorlar, gördünüz mü?
Anne karnları çıkmış.
Evet, karınları mı acıkmış? Biz onlara mama vereceğiz. Ay dur, böceğimiz ne yapıyor? Gel böceğimize bakalım. Böcek neredesin?
Bak hala burada gidiyor.
Nerede? Bak hala burada yukarı çıkmaya çalışıyor, gördünüz mü?
Öldürelim mi onu?
Hayır, hayır, onları ellemiyoruz. Bakın dışarıda çok yağmur yağıyor. O da bizim evimize sığınmış. Şimdi biz biraz böceği eve alıp biraz onu besleyelim. Ne dersiniz? Ayaz ne dersin, yapalım mı? Ona mama...
Ama ama ya beni yerse?
Hayır, seni yemez. O sevimli küçücük bir böcek çünkü.
Neden?
Hoş geldin küçük böcek.
O zaman evimizin içine alalım.
Evet, olabilir.
Hadi sivrisinek gel bakalım.
Hadi gel bakalım, Ayaz seni çağırıyor. Gel bakalım.
Ama gelmiyor bu.
Gelmiyor mu?
Aa,
Neden gelmiyorsun ya? Gelmedi mi anneciğim? Arkadaşlar biz biraz daha yağmuru izlemeye devam edeceğiz. Belki biraz da böceğimizi, küçücük böceğimizi evimize alır, onu besleriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hoşçakalın.